Merhaba sevgili arkadaşlar. Şu an oyuncakçıya geldik. Çok güzel. Şimdi bunun nasıl çalıştığını görüyorum.
Evet. Monster High mı o Asya?
Evet.
Neymiş?
Yani öptüğü, öptüğünde ses çıkarıyor.
Frankenstein. Başka neler varmış Asya?
Var biliyorum.
Oo, Barbie videonu rengarenk.
Bak. Maya.
O ne?
Maya.
O nerede?
O böyle uçtu gidiyor. Şu da onun arkadaşı. Ben bunu almak istiyorum. Bak.
Çok güzel. Aa, Hatchimals da beğendi galiba.
Ay, Ece Usta konuşuyor. Kapatalım be. E bu nasıl kapanıyor?
Bilmiyorum Asya, sen bileceksin onu.
Kapattım.
Buradakiler ne?
Buradakiler Little Pet Shop. Buradakiler ise Troll. Buradakiler de Little.
Vallahi Asya hepsini biliyorsun ha.
Ay. Hemen. Bakayım. Bak patenlerim şurada ya.
Aa, Asya Baby Life'ler.
Ay baby life.
Kucak kucak. Bu ne Asya, bu ne yapıyor?
Böyle şu altı ışıldıyor.
Hani ışıltısı?
Çıkıyor.
Allah. Şişini yaptı herhalde Asya.
Buraya baktığımda Cici Şefler Kulübü.
Aa, yenileri gelmiş Asya.
Bu Peppermint galiba. Bence benzemiyor. <gasps> Wow, bunu hiç görmedim ben. Balerinci bu galiba.
Aa Asya koş karşıya, çok çok kim var orada? Çabuk.
Bakar mısın?
Yan tarafında. Yan tarafında.
Burada Polly Pocket'lar var.
Asya bunlar, bunları diyorum. Sen görmedin. Asya hala görmedi.
Evet, biliyorum. Bunları gör.
Aa Marinette.
Güzelmiş. Bunu çektiğinizde yorulsun oraya
Sen bu Uğur Böceği ve Kara Kedi'yi çok seviyor muydun Asya?
He, bak Tuesday.
O hangisi?
Tuesday. Tuesday bunlar. Wow.
Boyamalara bakalım. Boyalara bakalım mı?
Evet mama.
Evet, boyamalara bakalım.
Koliler. Koliler burada.
Bunlar hangisi Asya?
Çok güzel.
Bunlar hangisi?
Aa bu ne be?
Aa, birisi şarkı söylüyor.
Dur. Bu.
O mu?
Evet. Bence Hatchimals'lar.
Bence şu söylüyor Asya.
Hayır, o sen. Hayır. Bu buradaki
Ha. Hangisi? Biz çalamadık ama Asya.
şimdi bu tarafa.
Aa Asya, burada da prensesler var.
Evet, bakın Aurora bu bende var. Ee, Ariel yok. Bu da yok. Tek, o kadar çok oyuncak var ki tekrar göstereyim.
Sen hangisinde karar kıldın Asya?
Bu.
O kadar çok oyuncak. Asya, Barbie.
Bakın patenleri şu.
Ne kahramanı bu?
Video.
Bir göster şöyle Asya, bir gö- görsünler. Biraz geri git, çok yaklaştı. Bütün oyuncakların arasında işte Asya'nın seçmiş olduğu oyuncak. Barbie video kahramanı.
Hı hı.